Sosyal medya hiç kullanmıyordunuz. Sonunda bir Instagram hesabınız var. Açıldı. Nasıl hissediyorsunuz? Hoş geldiniz Instagram'a.
Evet, şunu gördüm ki bugüne kadar en son beş yıl önce çıkmıştım. E, fakat çok ciddi bir talep var şu anda. Özellikle Panathinaikos tarafında, Türkiye'de. E, ve birçok insan da, birçokları da benim ismimi kullanarak sahte fake hesaplar açıyorlar.
Hmm, var, bir sürü var tabii.
Bir sürü var. Birçok arkadaşım, hatta birçok böyle tanıdık ya işte biz sana yazdık. Hangi, nereye yazdınız?
Kime yazdın?
Yaz, kime yazdınız? Ee, onun için de daha bir e, spor e, kamuoyuyla bir ilişki içinde olmak için e, yeniden bir e, resmi bir e, Ergin Ataman e, Instagram hesabı.
Çok iyi yapmışsınız. İster yani.
Sadece Instagram, Twitter'a girmeyeceğiz. Sadece Instagram hesabı. Oradan e, zaman zaman önemli paylaşımlarla e, hem sportif görüşlerimizi hem de e, işte e, sosyal yaşamdaki görüşlerimi e, paylaşmaya çalışacağım.
Koç, gittiğiniz bütün takımlarda şampiyonluklar yaşadınız. Bence bir eksik milli takım kaldı. Milli takımla ilgili nasıl bir hayaliniz var?
iki bin yirmi beş Avrupa Şampiyonası'nda e, milli takımı kürsüye çıkartmak.
Hmm, çok güzel.
Ve buna inanıyorum ben. E, diyeceksiniz ki, diyecekler ki şimdi izleyenler ya beş ay önce İzlanda'yı zor yendin son saniye basketiyle. Evet doğru. Eleme maçları çok zor geçecek. Önümüzde dört tane eleme maçı var. Neden? Çünkü N B A'deki, bizim N B A'de beş tane oyuncumuz var. Ve şu anda bunların içinde çok iyi oyun. Alperen Şengün bir N B A starı oldu. Cedi her zaman için N B A'de ciddi dakikalar alan bir oyuncu. Ömer Faruk orada şey yapıyor. Furkan Korkmaz, Onuralp. Bu beş oyuncu da çok önemli bir oyuncu. Şimdiki takımımızda da ciddi aşama kaydeden dört beş tane oyuncumuz var. Bunların bir araya gelmesiyle beraber önümüzdeki yaz Avrupa Şampiyonası'nda bu takımı ben kürsüye çıkartmak benim bundan sonraki en büyük challenge'ım. Çünkü kulüpler düzeyinde kazanılabilecek en büyük başarıları kazandım ve kazanmaya devam etmek istiyorum. Tabii ki o bitmedi ama e, burada da bir e, misyon ve şunu görüyorum ki e, yetkililer, e, devletimiz, halk e, bunu bekliyor. İnsanlar şunu diyorlar ya sen e, kulüpleri yapıyorsun da hadi bir milli takımı da yap. Ama işte malzeme gerekiyor elinde. O malzemenin çoğu da N B A'de. Sağ olsun çocuklar şu anda hepsini çok heyecanlı görüyorum. Geçen gün Alperen aradı. Ee, abi dedi biz de önümüzdeki sene ben geleceğim, şampiyon olacağımıza inanıyorum. Hmm. Dün, e, geçen gün e, milli maçta e, Filipinler'le hazırlık maçında Cedi salona geldi, e, destek verdi. O da abi ben seneye buradayım diye. Şimdi tabii benim bu kazandığım başarılar, bunun yarattığı Avrupa'daki etki onları da etkiliyor ve onlar da inanıyorlar.
Kesin.
Yani biz birlikte, biz de gelirsek bundan sonra böyle bir challenge'ım var. <laughs> Ama en tehlikelisi de önümüzde oynayacağımız Kasım ve Şubat ayında dört tane Avrupa Şampiyonası eleme maçı var. O maçlarda N B A oyuncularını kullanamıyoruz. Euroleague oyuncularının bazılarını belki kullanabileceğiz, bazılarını belki kullanamayacağız. Hala o çekişme devam ediyor, Euroleague çekişmesi. Ama Avrupa Şampiyonası'na gidip orada bu takımı kürsüye çıkartmak benim en büyük hayallerimden bir tanesi.
Vallahi bizim de Şapka çıkaracağımız bir başarınız daha olur ve çok da mutlu oluruz. Herkesin de en çok istediği, sizinle birlikte bu hayali paylaştığı e, konulardan bir tanesi. Anadolu Efes kariyerinizle ilgili bir belgesel çekilmiş.
Evet, Anadolu Efes'le ilgili belgesel e, hazırlanıyor, bitmek üzere, çekildi.
Orası da çok önemli.
Herhalde bu önümüz yaz sezonunda e, vizyona girecek. Bu sadece benim değil, Anadolu Efes'in e, bu yarattığı işte sonunculuktan gelip e, şampiyonluğa uzanan, üst üste back to back şampiyonluğa uzanan e, bir hikayesi. Orada da e, çok güzel, hala ben e, Tuncay Özilhan'la, e, aileyle, eşiyle, Emine Hanım'la, İzzet'le sürekli temas halindeyim. Sağ olsunlar, e, büyük başarılardan sonra arıyorlar, kutluyorlar. E, çok güzel bir uğurlama yaptılar. Ben buradan Panathinaikos'a giderken ki şampiyon olup, Fenerbahçe'yi yenip şampiyon olup gittiğimiz geçen sene de e, bir sezondu. E, ve böyle bir e, belgesel e, yapıldı. E, önümüzdeki günlerde e, vizyona gireceğini e, düşünüyorum ben. Çok güzel olacak. E, yani benim için en güzeli bugüne kadar ayrıldığım bütün kulüplerde e, güzel izler bırakarak e, ayrıldım. Bugün hala Siena'ya gittiğim zaman orada hala, ki aradan yirmi sene geçti, hala bir e, sevgi görüyorsun. Hala orada bir sembolsün. Çünkü tarihinde tek şampiyonu Avrupa'daki Siena. E, ilk kez tarihinde Euroleague oynadı e, benim zamanımda. Aynı şey Galatasaray için geçerli. Hala Galatasaray taraftarının büyük bir sevgisi var. E, bütün Galatasaray camiasının. E, Beşiktaş'ta biraz kırgınlık var. Bunu da anlayabiliyorum. Beşiktaş'tan Galatasaray'a gittiğim için onlara da hak veriyorum ama orada da büyük başarılar elde ettik. Onun için de e, bu belgeselin ben e, güzel bir e, anı olarak kalacağını düşünüyorum.
Son olarak size Euro iki bin yirmi dört sorayım. E, bu program yayınlandığında milli takımımız inşallah elenmemiş olur. E, son on altıya kaldık. E, zor bir son on altıya kalış oldu. Bizim için, hepimiz için hop oturup hop kalktığımız. Favoriniz kim önce? Onu sorayım size.
Almanya.
Hmm, benim de İspanya.
Öyle mi?
Ben Almanya birazcık benim beklentinin altında oynamıyor mu son maçlarda?
Biraz altında oynuyor ama işte bu yani şeyler gelince, e, hedef maçlar gelince, yarı final, final maçları, e, ev sahibi olmanın da verdiği hmm. o özgüvenle e, onların daha favori olduğunu düşünüyorum ben. Ama tabii yani sürpriz takımlar da var dediğin gibi yani.
Nasıl bir turnuva seyrediyorsunuz?
Vallahi güzel bir, bir kere yani e, atmosfer çok güzel.
Çok güzel.
Yani atmosfer, seyirci, orada her maç dolu, e, büyük bir heyecan var. E, güzel bir turnuva izliyorum. İnşallah bu program yayınlandığında da milli takımımızda çeyrek finale e, çıkmış olur.
Çeyrek finale çıkmış olur. Ay ne güzel olur.
E, ondan sonra evet, evet zor bir rakip.
İnşallah. Zor bir rakip ama Avusturya, değil mi?
E, sonuç ne olacak? Bakalım göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sizi her sene burada ağırlamak istiyorum. Sizinle sohbet çok güzel oluyor. Her şeyi konuşabiliyoruz. Şey, aynen sahadaki gibisiniz. Çat çat hiçbir şeyde geri, geri vites yapmadan konuşuyorsunuz. Ee, başarılarınızın devamını ben diliyorum ama zaten o başarıların devamı gelecek çok belli ki. Sizinle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için.
Teşekkür ediyorum. Ben de siz çok güzel program yapıyorsunuz. Çok kaliteli.
Eksik olmayın.
Sizleri ve e, ekibinizi e, tebrik ediyorum.